Let's go. Anduril T V ekranlarında bir Spike'a Rush bölümünde daha birlikteyiz. Shotgun geldi. Hemen A'ya gidelim.
Ya yine short ya.
Alarm bot
Sebep kısa tutmak istemem. Arkadaşlar bilmeyen olabilir. Bu map'te, daha doğrusu bu modda herkeste Spike var. Herkes Spike kurabiliyor. dört el alan kazanıyor diye hatırlıyorum. Belki beştir. Bakıp göreceğiz.
Blocking sight.
Aa, canım çok azaldı.
One enemy remaining.
Hop. Vurdum headshot'ı.
Last one down.
Devam. Silahları kendi veriyor. Biz bir şey almıyoruz.
Reloading.
Şu map'teki soru işaretlerini, şunları alırsanız normal oyunda ulti dolduruyor ya. Bunlar daha güzel silahlar almanızı sağlıyor. Öyle bir özelliği var. Alalım bir tane.
Yikes.
A F K'ymıştı. Hop.
See ya. My ult's ready.
Devam. Bunu aldık ama ultimiz vardı zaten. Bu da ulti almaya yarıyor. Siz görün diye aldım.
Yanlışlıkla.
Hatta açalım.
Blocking sight.
One enemy remaining.
Selam.
Gördüm düşmanı.
Nerede gördün?
Gördüm düşmanı diyorum.
Ben görmedim. Tamam.
Benim öldüğüm yerde.
Will not kill my ally.
Thirty seconds left.
Tamam, halledeceğiz, halledeceğiz.
No charges left.
One enemy remaining.
Hallettim.
Ace.
You should have seen your faces.
Reloading. Last round before the switch.
Şimdi A W P'miz var. Nereye gidelim? C'ye gidelim.
Operatörle oynayamam.
Herkes de var.
Placing alarm bot. Placing sentry.
Haydi bakalım. <clears throat> Uzundan muhakkak gelecekler.
Placing
Joke's over! You're dead!
Blocking sight.
Şunu yapmak istiyorum.
Bomb grenade up. Bomb grenade.
Şu alttaki gidince adamı vuracağım. Taktik bu.
Enemy spotted.
Çünkü aşağı görünüyor şu taktikte. Ee, biz öldük midde. Keşke ultiyi şimdi kullansaydık. Haydi bakalım.
Geldim. Bravo.
Enemy kill.
Last player standing. One enemy remaining. thirty seconds left.
No charges left. My ult ready.
Devam.
Güzel.
Bravo takım.
Switching sides.
Abi helal olsun, güzel oynuyorsun.
Match point.
Teşekkür ederim abicim. Şu an
Reload.
Bana bıçakla oynanan oyunlar çok değişik geliyor.
kayıttayız.
Reloading.
Ne gibi?
Reloading.
Bıçakla olan oyunlar bana çok değişik geliyor.
Reloading.
Neden moruk?
Bileyim işte yani böyle bıçakla boş
Yok burada. İlginç. Sesimi duymasın diye özellikle almadım.
ya şu atacağı alevi
Arkalayacağım. Kurdum A'ya.
Spike planted.
One enemy remaining.
You? Outrun me?
G G.
alta vurdum
Helal be abi.
Attackers win.
adamı.
Get
Video bu kadardı. Kısaydı, özdü arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalda takip etmeyi unutmayın. Bay bay.